<clears throat> Evet, şu an yerde gördüğünüz kişi ben değilim. Arkadaşlar bugün arkadaşım Ogi Balon ile video çekmeyi düşünüyorum. Neden bir video çekmeyi düşünüyorum? Kendisi istedi, kanalımı bulmuş. Helal. Yemin ederim. Yani helal. Tek diyeceğim tek şey helal. Nasıl bulduysa bulmuş. Bir arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şuradan saçımı değiştirdim. Bir de şuradan Robux gelmiş mi? Hala bir Robux. Şuradan yenileyeyim. Neyse. Hemen arkadaşımın kendisi bu. Hatta Robux'u da bayağı fazla. Bu çakma headless ama ondan sadece alacağım bir şey var. Bir Robux'luk bir şey varsa. Bu ne? Kaç Robux var? Şu an oyun oynuyor ama ben de gireceğim biraz sonra. Ama sözüm var çünkü. Hadi be, bir Robux olsun. Ama senin aman. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz Brookhaven <clears throat> ne biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün Brookhaven'da dünyanın en komik şeyini yapacağız. Evet arkadaşlar. Olan o komik şey şu arkadaşlar. Arkadaşımın kendisi kendi karakterini Habibi yapıyor. Ve <clears throat> birlikte gelip video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi birazcık arkadaşlar zaten çekiyorum diyeceğim. Tamam, çektiğimi söyledim. Hemen şuradan dördüncüye basıp arkadaşlar bir tane arkadaşım Habibi. Yani bu arkadaşım, bu da abim zaten biliyorsunuzdur.
Abime soruyorum sen nesin diyor. <laughs> Çok saçma bir şey olacak. Dans. Hadi birlikte dans yapalım o zaman. Dünyanın en iyi dansını yapacağım. Birlikte biz bu dansı yapıyoruz sadece. Bu adam deli mi? Dur lan, baga mı soktum? Hemen şuradan dans 8. İşte bu Habibi. Habibi kral. Gerisi. Uf dansa gel be. Maşallah. Arkadaşlar abone olun diyor. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar abone olun. Abone olup like atarsınız daha fazla video çekeceğiz. Videoya başlayalım. Video devam edelim. Hemen. Abone ol diyorlar. Ben de hemen şuradan abone ol yazacağım. Evet arkadaşlar abone olun. Hadi gelin o zaman arkadaşlar videoya geçelim. Hemen şuradan. Videonun amacı ne olacak? Evet, bu videonun tek amacı araba kaçırma. Arkadaşlar videonun amacı, arkadaşıma da söylemem lazım. Onda dolayıyla. Hemen şuradan. Evet arkadaşlar abone olun. Bunu Shorts'ta da paylaşacağım. Ondan dolayıyla çok iyi olacak. Neyse arkadaşlar devam ki. Gelip kanka videonun amacı Kanka videonun amacı troll dedim. Araba kaçıracağız. Hemen şuradan. Hemen arkadaşlar videonun amacı troll dedim. Hemen buraya bindim. Neyse birazcık sesini açacağım. Hatta sesini full açacağım. Burada herkesi trolleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk gideceğimiz yer burası. Bizim evimiz burası olacak. Çünkü burası gizli bir yer. Gizli bir yer olduğu için evimiz burası olması lazım. Ve hiç kimse bizi bulamayacak. Her zamanki gibi arkadaşlar abone olun demeye devam ediyoruz. Kanka kes diyor. Beyler tamam kesiyorum. Neyse arkadaşlar tamam. Hemen videoyu izleyelim dedi. Ama videonun yüklenmesi gerçekten 15 dakika veya daha fazla bir süre. Arkadaşlar. Hatta videoyu biraz daha uzatmak istiyorum. Yani 15 dakikalık veya 10 dakikalık, 12 dakikalık bir video olabilir. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşım dur konuşmayı unuttum. Arkadaşımın adı Ogi Balon ve biz burada klasiği yapıyoruz. Yani biz burada takılıyoruz sadece. Brookhaven'da takılıyoruz veya başka oyunlarda. Evet, karaktere bak dedi. Bayağı güzel diyeceğim. Bayağı güzel hatta. Harbiden bayağı güzel. Yani bayağı güzel diyeceğim dedim de. Yani arkadaşlar bayağı güzel diyeceğim değil. Gerçekten çok güzel. Aa, Mr. Beast oldu. Dünyanın en pahalı arabası videosu. Ah, hatırladığım en değişik video kendisi.
Mr. B Bekast. 100 milyar doların var mı bana da bir abi? Mr. Beast olur kanka. Neyse, bizim yaptığımız tek şey bu. Ve Mr. Beast gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle kendi karakteri de gerçekten çok güzel olmuş. Karakterini puanlayacağım. Mr. Beast puanladım. Mr. Beast 10'da 10. Kendi karakteri 10'da 10. Yani ikisi de gerçekten 10'da 10. Cheetos olacağım falan dedi. İzle dedi. Okey dedim. Veya yiyeceğim dedi. Hot. Wow. Hot yazınca bir şey oluyor mu? Bakalım, ben bir hot yazayım. Hot yazınca hiçbir şey olmuyor. Neyse. Bakalım. Yapacak bir şey var mı? Neyse. İçeride televizyon açık olduğu için kapatmam lazım kapıyı. Kapı da eskimiş ama. Hatta eskimemiş, değiştirdik.
Oh my god. Olduğum map'te şu an.
Aa, çok acı. Aa. Ya aga bayağı acıdır he. Harbiden biliyorum. Böyle Cheetos. Hatırladım, böyle Cheetos'un böyle kırmızıları var Amerika'da falan.
Oh! Oh, 100 bin Robux.
Bende de var şimdi. Bir
Bak tam şu an karşımda.
bayağı acıdır ya. Harbiden. Abimin server'a baktım, 11 Robux bağışlandı. Neyse. Harbiden acıdır. Neyse arkadaşlar, bu video 12 dakikalık olacak. Yani video troll. Kanka video diyor. Neyse, videoya devam edelim. Hatta bu ikinci videosu. Evet arkadaşlar. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.